Ramazan.
Ramazan abi hazır. Esepleşme.
FOREVER`E-Sport ThugArresTeD. Klan maçı eyleyirik.
Ay sikerim ha sen şey. Mami işin olmasın abi.
Siz kimsiniz lan?
<laughs> Mama abi 5 kişi de alacak abi.
Bu 7'ye 7 la.
Abi ay bombalıyor.
A'nın pencerelerini tutar da A rakamını
Abi şu yitme olayına bir çözüm bulsalar ya.
Helal. B'yi bombaladı.
B'de bir kişi var. Birinin canı az.
TK salın ya, bırakın siz oynamayın.
Bir tane daha düşürürse geriye girelim. Solunda.
Helal abi, helal helal. Bir gel orta girelim abi.
Vur abi.
Orta var ha karşıda, dikkat et.
Olsun abi, gel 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 girdim.
Helal Ramazan abi.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Benim kulaklık bozuldu.
Bomba kuruldu.
Adam şeyde ya, kendi bekledi.
Helalsiniz abi.
Sesim geliyor mu?
A'dakine bir tek atmışım.
Geliyor geliyor.
Sesin geliyor.
Geliyor.
Geliyor sesin geliyor.
Görev başarılı.
Hadi gidiyoruz. Ya biraz daha sakin olun, küfür etmeyin bak.
Tamam.
Ve benim oyunum çıktı yapmam lazım.
Aynen, küfürsüz oynayın beyler az ya.
Aynen.
Orta solda.
Ramazan abi B'ye gel.
Öldüm ben.
Orta oturdu bombaya.
Öldü.
Ali abi gel gidelim Ali abi.
A'da adam var ama kaç bilmiyorum.
Abi B'de.
Lan ben VP Smoke açmadım mı ya?
Hayır, şurada da mı abi?
A'da bir var. A hadsiz düştü. Oy.
A bar, A bar.
Tam kafadan.
Abi, Serhan abi düşürdü, girin.
Aa gel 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 gel.
Koş.
Kur abi, A koş.
Orta var.
Ya üstüne atladım. Ortada.
2 2'siniz.
Ali
Bomba kuruldu.
Helal.
Orta.
İki kişi.
Helalsin abi.
Helal ke.
Bu ne ya, nasıl vurdun sen onu?
Tamam, hadi gidelim.
Zıplayarak abi.
La yetip durmayın la.
<laughs> Abi
Lan bir de bugün biriyle dalaştım ya.
<laughs> Amma da şey basmışsınız sprey.
Dedim şu itmeyi düzeltmediniz falan dedim. Gel it bakalım.
Her yer sprey anasını satayım.
Bir şeyler bir şeyler.
İtemedim.
Lan bomba.
Ben de ittim. Göt oldu kaldı ama.
Abi sakin olun abi.
Oğlum bomba attım dedim ya. Sadece bomba atmak istedim ya.
APC oğlum o yalan.
Ali abi, Ali abi. B gel, B gel, B gel. B, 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 B.
Geldim ben.
A'da düştü ha.
B öne B A öne abi.
B'de iki kişi var.
Helal.
Bir daha var orada.
Kutunun arkasında abi. Helal. Düştü düştü ya. Kendi basıyor, kendi basıyor.
Base gitti, base gitti, base.
Lan.
Oğlum iki kişiler orta. İkisi de orta. Birinin canı bir.
İkisi orta.
Bomba kuruldu.
La gitme la.
Ses.
Bizim base gelebilir ha.
Abi orada adam var. Bakmana gerek yok oraya. Helal. Helal.
Bakmaya gerek yok dediğin yerden geldi adamlar.
Nasıl? Aa oğlum biz City'delik değil mi?
Hocam CT'deyiz, bomba kuruyoruz hocam.
Ciddiyim oğlum, benim kafam çok karıştı bir dakika.
Bana bir lag girdi şu an. Az bir beklemem lazım.
Oyunda var. Oyunda.
Oyunda var şu an aynen, herkeste bir lag var.
Oyun düşüyor.
Oyuna vuruyor.
Aynen.
Abi ayağıma bomba ışınlandı.
Oğlum lag var.
Lag
Ne oluyor lan?
Düştü biri. Abi bu ne?
Olmadı biz yürüyemiyoruz, adam uçtu biri diyor ya.
Öldürdüm abi birini.
Oğlum bomba nereye gidiyor? Uzaya gidiyor.
Oğlum bomba uçuyor lan.
Abi girin girin bir yere girin, bir yere girin.
Düzeldi bende.
Yo yo kendin hareket ediyorsun da. Bak, güzel.
Hayır güzel düzeldi. Şu an siz düzgün yürüyorsunuz bende.
Bende herkes lag.
Laglı ya.
Ben
Yok yok laglı oyun.
İnternet Ne alakası var?
<laughs> Sus oğlum sus. Sus çak.
Hocam bu ne?
Nerede?
Orta 2.
Oğlum biz niye 5'iz? Ha geliyor.
A arka pusu.
Orta 1 ha.
A arkada bu. Ha bu değil. İnfosu yok.
Tam kafadan.
Eli böyle alırız kardeş.
Ali abi sen açtın kesin.
Bu ne lan? Oğlum ikisinde de lag var ama bizimkisi vurdu.
Tamam, hadi gidelim.
Abi bu oyun nasıl? Bu oyunda ne oldu ya bir anda?
Ben var ya.
Oyuna vuruyorlar.
Yani DDoS atıyorlar oyuna.
Ne yapıyorlar?
DDoS atıyorlar.
Lan ne oluyor bu oyuna ya?
IP'ye vuruyorlar.
Böyle saldırı yapıyor olabilirler.
Biz de yapak lan, ne yapalım?
Vay.
Programı var ya.
Abi
Ya bunlar ne elde kaldı? Ne elde ediyor?
Senin saldırı yaptığını öğrenirseler mahkeme açabiliyorlar ha.
E ne yapayım?
Ana donuluyor.
Koskoca oyuna vurmak ya. Man mısın?
Orta geliyor ha.
Beni size ciddi alıp niye?
Hocam koca oyun dediğim point farkındasın değil mi?
Olsun sonuçta.
Lan oyuna ne oldu lan? Oyun GG beyler.
Abi bu ne oyun? Adam nerede ya?
Tamam gençler sakin oynayın. 4-0 yeniyoruz zaten. Zamanımız da var. Açlarını vurun. Helal.
B gir B.
Gir be abi. Adam B gir diyor. B gir hadi. Siz yoruluyor musunuz?
Bomba kuruldu.
A'da o.
Aynen. Bıçak bıçak.
Nerede tam olarak?
Ay yol.
A yolunda, A yolunda.
Bıçak atın lan. Bıçak oyna. Bıçak oyna. Bıçak oyna. Bıçak oyna.
Canı az ya. Bizim base kaçtı.
Bıçak oyna B bıçak bıçak.
Atamıyor ki lagdan. <laughs>
Attım vallahi gel oğlum.
Kırmızı takım kazandı.
Oyuna ne oldu abi?
He. Oğlum tamam da midin TD'sini atmadık ki.
İllan bak, illan bak.
Allah tam bir dildo. Tam bir dildo.
Ha tamam abi.
Tamam abi.
Ciddi misin abi?
Aynen.
Abi desene videodayım diye.
Bunu baştan desene abi biz.
<laughs> Biz konuşuyoruz.
Aynen.
Sıkıntı yok, çok bir şey olmadı.
Abi, Benim vuruşları çekti mi abi?
<laughs>
<laughs> Oyunu çekemedim.
9'a çektim abi.
Senin vuruşu nasıl çekeyim? Dona dona artık nasıl çıktıysa video.
Yalnız en son adamı vurursan rahat çeker bu arada.
Yalnız adam A'da barette pusuyordu.
La TD niye atmadık?
Rastgele.
Abi donuyor bahanesiyle atmadılar.
He tamam. İkidir biz kırmızı olacağız.
Ama ben kırmızı
Şu an TD mi istemiyorlar, maç mı istemiyorlar?
Anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Es diyor adam, ne yapak?
has güzel çantada keklik.
Şeye oyuna bahane buldular.
Arkadaşlar biraz kısa sürdü ya. Yapacak bir şey yok.
Boşver ya.
Kanka 5-0 bir de en son bıçak atmışsın yani.
Forever Esport ThugArresTeD Klan maçı 5-0 bitti.
Bir de bunun CT'sinde biz bunları kırmızı
Kısa sürdü. Görüşmek üzere arkadaşlar. Haydi bakalım D'ye atlayalım. Uzun zaman olmuştu Battle Cup oynamayalı.
Tamam, hadi gidelim.
Nasıl bir yere atladık lan? Ya da saçma bir yere atlamışım ha. Ana biri gitti bile. Lan. Neredeyim? İyi, o alanda değilim. Arkadaş ancak yelek bulabildik. Bu ne? Ver. Taarruz tüfeğimiz yok ama paso taarruz mermisi. Oğlum 30 mermimiz var ya. Daha bir şarjör boşalttık mı ölürüz ha. Şu yukarıya çıkayım yavaştan. Abi keskin nişan. Ver bakayım. Kimseler var mı acaba burada?
Heh. Heh. Yukarıya nasıl çıkıyorduk la? Geldim. Oğlum nerede bu millet ya? Yavaş yavaş aşağılara doğru inelim. Şu tarafa doğru gitmek gerekiyor galiba. Vay vay vay. Sudan da geçtik ha. Öl dayı öl. Neredeyim la? Alan dışı kaldım ha. Kimse var mı la buralarda? Tedarik kutusu aşağıda, inelim bakalım yavaştan. Lan normalde bunlar 3 oluyordu. Niye şimdi 2? Ters yöne gidiyorum.
Şuralarda bir yerde bekleyeyim. Nerede la bu adam? Şimdi alan dışında kalıp ölecek ha. Hı hı. Ulan az kalsın öldüremiyorduk adamı ha. <laughs> Lan uzun zaman olmuş, özlemişiz ya Battle Cup'ı. Biraz kısa sürdü ama değişik bir Battle Cup tecrübesi oldu. Kimse de gelmiyor. O da boş. Eskisi kadar rağbet görmüyor anlaşılan Battle Cup arkadaşlar. Tarihi mekan oynadık. Görüşmek üzere.